Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda nefis şeytan mı sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Nefis insanın ben dediği hakikatıdır. Güzelliğe de açık ve her iki taraf açısından gelişmeye elverişlidir. İnsanı kötülüğe meylettiren nefis şeytan ile aynı kategoride ele alına gelmiştir. Nefse ve onu şekillendirene, ona bozukluğunu ve korunmasını ilham edene andolsun ki nefsini yücelten kazanmış, onu alçaltan da ziyana uğramıştır. Şems suresi yedi onuncu ayetler arası. Nefsin arzu ve isteklerine heva denir. İnsanın dünyadaki imtihan sırlarından biri de nefsin bayağı ve süfli arzuları bulunan hevaya muhalefet etmesi, Allah'a kul olmasıdır. Kim nefsini kötü heveslerden alıkoymuşsa onun barınağı cennettir. Naziyat kırk bir. İnsanda ruh komutan durumunda olup nefis onun seviyesi düşük arzuları peşinde koşan askeri mesabesindedir. Eğer ruh nefse, bedene hakim olup hükmünü geçirebilirse, ferdin manevi hayatında iman ve bunun semereleri olan ibadet, iyilik ve güzel ahlak husule gelir ve o şahsın insanlığı hayvanlığını bastırarak açığa çıkar. Ruh nefsini terbiye edip kendisine itaat ettirdiği nispette insanlıkta yücelmiş olur. Cihat, Allah yolunda verilen uğraşın adıdır. İçe ve dışa doğru olmak üzere ikiye ayrılır. İçe doğru olanı insanın kendi özüne erme gayreti, dışa doğru olanı da başkalarını özlerine erdirme uğraşıdır. Birincisine büyük cihat, ikincisine küçük cihat denir. Peygamberimiz tarafından da nefsiyle yapılan mücadele büyük cihat olarak açıklanmaktadır.